Selamlar herkese. Bugün sizlere yeni çıkan ve şimdiden dikkatleri üzerine çeken Knights of Guinevere dizisini anlatacağım. Bu sadece bir animasyon dizisi değil. Bence Disney sonrası dönemde bağımsız stüdyoların neler yapabileceğini kanıtlayan çok önemli bir yapım. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar yeni bir dizi neden bu kadar önemli olsun? İşte tam da bu yüzden bu animasyonu konuşmamız gerekiyor. Çünkü Knights of Guinevere yüzeyde eğlenceli ve masalsı bir hikaye gibi görünse de altını kazıdığınızda Disney'e ince ama çok sert göndermeler yapıyor. Ve dizinin yaratıcıları arasında Disney'de yıllarca çalışmış isimler var. Yani aslında bu Disney'den kopmuş yaratıcıların bize kendi versiyonlarını anlatma çabası. Bugün hem dizinin konusunu konuşacağız hem de Disney ile kurduğu garip ilişkiden, Owl House bağlantısından, yaratıcılarının nasıl bir geçmişten geldiğinden ve bu dizinin bize aslında ne anlatmak istediğinden bahsedeceğiz. O zaman sizin de çayınız kahveniz hazırsa hemen videoya geçelim. Çünkü bu yolculuk epey karanlık olacak. Önce konunun kendisine bakalım. Dizi gökyüzünden süzülen devasa bir eğlence parkında geçiyor. Bu park dışarıdan bakıldığında rengarenk, büyüleyici ve neredeyse Disneyland'i andıran bir yer. Her şey ışıl ışıl, herkes mutlu görünüyor. Ama biliyoruz ki bu tür dünyalarda mutluluk genelde yapaydır. Parkın merkezinde bir karakter var. Kraliçe Guinevere. Kendisi bir insan değil, aslında bir android. Yani insanların eğlenmesi için tasarlanmış bir maskot. Güzel, kusursuz ve her an sahneye hazır. Fakat işin ilginç yanı şu, bu android arıza vermeye başlıyor ve bir noktadan sonra onun aslında göründüğünden çok daha farklı bir varlık olduğunu fark ediyoruz. Ana karakterlerimiz Frankie ve Andy dizinin başında bir oyuncak yakalama makinesinden Prenses Guinevere'ın oyuncağını almaya çalışıyorlar. Fakat başaramıyorlar. Bu sırada yanlarına prensesin geldiğini görüyorlar. Tabii ki prensesin karşısında büyüleniyorlar. Çünkü her çocuk gibi onların da gözünde bu prenses her zaman yüceltilmiş. İleriki bir zamana atlıyoruz. Çocuklar büyümüş ve gerçek hayatın zorluklarıyla karşılaşmaya başlamışlar. Burada da fark ettiğimiz şey bu küçük çocukların hayallerinin nasıl çalındığı. Yetişkin olmak zorunda bırakılmışlar ve bir Disney animasyonunda asla göremeyeceğimiz bir biçimde bir yandaş ve ona karşı çıkan şirketler ve insanlar oluşmuş. Çok büyük bir sınıf ayrımı ve ayrımcılık söz konusu bu distopyada. Masalsı dünyadan yavaşça çıkmaya başladık mı? Güzel. Frankie'nin çalıştığı gemi işi ise çok manidar. Çünkü kendisi o masalsı dünyada, yani yukarıda üst sınıf hayat yaşayan kusursuz insanların aşağıdaki dünyaya attığı çöplerden para kazanmaya çalışan bir kız. Bu çöplerin arasında ise bir Guinevere robotu buluyor. Geçmişte o prensesin oyuncağını oyuncak bir kancayla yakalamaya çalışırken şimdi ise bir vinç kancası ile bu prensesin gerçek halini yakalıyor. Küçükken yakalayamayıp şimdi profesyonelce yakalamasının da güzel bir bağlantı olduğunu düşünüyorum. Bu mahvolmuş bir prenses ama değersiz değil. Hatta belki en önemli prenses bu. Çünkü yukarıdakiler bu robotun peşine düşüyor. Frankie ve Andy de bu robotu kurtarabilmek için maceralara atılıyorlar. Biz bu sıradan gençlerin hayallerinin prensesini baştan yaratmaya çalışmasını izliyoruz. Bu cümleye dikkat edin. Çünkü bu cümle sadece kurgu bir hikaye değil. Ve şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu parkın arka yüzü gerçekten ürpertici. Gösterişli vitrinlerin ardında gizli laboratuvarlar, kapatılmaya çalışılan sırlar ve çok ciddi bir kontrol mekanizması var. Kısacası masal gibi başlayan şey çok geçmeden distopik bir kabusa dönüşüyor. Şimdi işin asıl eğlenceli kısmına geliyoruz. Diziyi izlerken gözünüzden kaçmayacak bir şey var. Bu park aslında Disney'in markasını anımsatıyor. Disneyland gibi inşa edilmiş bir dünya. Masalsı prensesler, rengarenk ışıklar, aile dostu eğlence. Ama dizinin yaratıcıları bize diyor ki bunların altında aslında çok daha karanlık bir şey var. Disney yıllardır aile dostu imajını korumak için karanlık hikayeleri törpülemesiyle bilinir. The Owl House bunun en büyük örneklerinden biriydi. Hayranlar tarafından çok sevilmesine rağmen markaya uymadığı bahanesiyle iptal edildi. İşte Knights of Guinevere tam da bunun intikamı gibi. Çünkü burada gözü kapalı bir mutluluk dayatması yok. Tam tersine sahte mutlulukların nasıl bir baskı aracı olduğunu, kimin çıkarlarına hizmet ettiğini sorguluyor. Android Prenses Guinevere'ın bile bir ürün gibi satılması aslında Disney'in kendi prenseslerini nasıl pazarladığına dair çok net bir gönderme. Hatta karakterlerin karşılaştığı tehlikeler Disney'in perde arkasındaki görünmeyen yüzünü simgeliyor gibi. Güzel görünen bir vitrin ama arka tarafta çalışan sert ve soğuk bir mekanizma. Tıpkı Disney'in yapımcılarla ve yaratıcılarla kurduğu ilişki gibi. Ve az önce söylediğim şekilde bu iki sıradan kadının önemli bir prensesin hayatını kurtarmaya çalışmaları bize gerçek hayatı gösteriyor. Kafanız karıştıysa hemen açıklıyorum. Disney'e yapılan göndermeler neden bu kadar net hissediliyor? Çünkü bu dizinin arkasında Disney'den kopmuş yaratıcılar var. Başta Dana Terrace, The Owl House'u yaratan kadın. O dizi Disney için bir dönüm noktasıydı. Çünkü farklı kimlikleri, karanlık temaları ve daha özgür bir hikaye anlatımını gündeme getirdi. Fakat aynı zamanda Disney'in sınırlarını çok zorladı. Sonuç olarak seri planlandığı gibi değil, kısaltılarak ve bir bakıma yarım bırakılarak sona erdirildi. İşte Dana Terrace ve ekibi şimdi Glitch Productions gibi bağımsız bir stüdyoda, yani Disney filtresi olmadan çalışıyor. Ve ilk işlerinden biri de Knights of Guinevere. Bu yüzden bu dizi bir bakıma onların özgürlük manifestosu gibi.
Yanlarında yine Owl House ekibinden gelen John Bailey Owen ve Zack Marcus var. Disney'den ayrıldıklarında yanlarında getirdikleri şey sadece tecrübeleri değil, aynı zamanda Disney'in baskılarının bıraktığı izler. Bu izler şimdi dizinin her köşesine yansıyor. Son olarak şuna değinmek istiyorum. Bu dizi sadece bir macera değil, aynı zamanda karanlık bir alegori. Guinevere'ın android olması aslında günümüzde markaların insanlara nasıl roller biçtiğini sorguluyor. Sen sadece bir ürün müsün yoksa kendi kimliğini kurabilir misin? Parkın distopik atmosferi bize şirketlerin gerçek yüzünü gösteriyor. Ne kadar parıltılı görünürlerse görünsünler aslında içlerinde ne sakladıklarını bilmiyoruz. Ve bence en vurucu nokta şu. Knights of Guinevere sadece hikayesiyle değil, arkasındaki yaratıcıların kişisel yolculuğuyla da çok değerli. Disney'in fazla karanlık, fazla farklı diyerek reddettiği fikirler şimdi burada özgürce hayat buluyor. Bu yüzden Knights of Guinevere izlemek sadece keyif almak değil, aynı zamanda yaratıcı özgürlüğü desteklemek anlamına geliyor. Benimse sizlere sorum şu. Sizce Guinevere mi bir makine yoksa çocukluğumuzdan beri bize dayatılan bazı kalıplaşmış düşünceleri yaşayan ve asla sorgulamamış olan bizler mi? Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.